Survivor Birleşme Partisi ile ekrana geldi. Birleşme Partisi'nin de ayrı takımlarda yaşayacağından aylar sonra ayrı adalarda yaşayan, ancak aynı adada yaşadılar. Her yıl son derece hevesle beklenen Survivor Birleşme Partisi oldukça heyecanlıydı. Alper Rende davulları çaldığında, yarışmacılar neredeyse ayrıldı. T V sekizin merakla takip edilen programda, yarışmacılar sahnede şarkı söyledi. Yarışmacılar ekranlardaki ekranlardaydı. Alper Rende performansı için takdir edildi. Alper Rende Survivor United Party, rock müzik grubu Athena'dan, Rakip Dostları tarafından büyük beğeni toplayan Alper, şarkısını şarkı söyledi. Yarışmadan önce, YouTuber'ın bir davul tarihine ve kimliğine sahip olduğu bilinmektedir. Yarışmaya katılmadan önce bir programda Rende, ünlü olmadan önce müzik gruplarının olduğunu ve çaldığını söyledi. Annesinin kızı şarkı söyleme dönüşü Nefise'ye geldiğinde, sosyal medya neredeyse isyan etti. Gün yıl, Nagihan Karadere'nin elbisesi Nefise'ye Nagihan analojileri için çok benzer bir elbise giyiyordu. Nefise'ye annenin kızı, Portratkan'ın tekrar olduğunu değiştirdi. Nagi Nefise, en azından diğerleri fısıldamadı. Eğlenceli anlar Ertan yarışmacı arkadaşı Yusuf duş, şampuan görüntülerinin arkasından duş alırken seyirciyi oldukça güldürdü. Yusuf'un saçlarını durulamak için saçlarını sürekli olarak bu bu, seyircinin eğlenceli anlar olduğunu söyledi.